Arkadaşlar merhabalar. Sizlerle beraber bugün on birinci sınıf bu haftaki denememizin cevap anahtarını oluşturacağız. Ee, buyurun beraber sorularımıza bak bakalım. Evet. Arkadaşlar sorumuz e, ne diyor? Ekosistemdeki bozulmalara neden olan nüfus artışı, ekonomik nedenler ve endüstrileşme gibi insan kaynaklı çevre tahribatları yukarıdaki haritalarda işaretli olan alanlarda hangilerinde daha fazladır? Şimdi arkadaşlar sorudaki püf noktayı hemen ben gördüm, işaretliyorum. İnsan kaynaklı dediği için çevre tahribatı insanların yoğun olduğu, nüfusun yoğun olduğu bölgelerde ön plandadır. Özellikle bir de sanayide varsa endüstrileşme buraları alıyoruz. Bakın Amerika'nın doğu kısmı, Batı Avrupa ve Japonya ve Çin kenarları, bu Çin, Güney Kore bölgesi burada endüstrileşme ve nüfusun yoğun olduğu bölgeler olarak görebiliriz. Yani insan kaynaklı tahribat fazladır. Dolayısıyla burada işaretli ne var arkadaşlar? bir ve üç var. O zaman şıkkımızı bulduk ve işaretledik. Diğer bölgelerde insan kaynaklı, insan nüfusunun seyrek olmasından dolayı zaten e, ekosistemdeki bozulmalar fazla olmaz. Şimdi devam ediyoruz. on ikinci soru. on ikinci soru nüfus politikaları ile alakalı bir sorudur. Nüfusun niteliğini ve niceliğini etkileyen bilinçli uygulamalardır. Dünyada biri nüfus artış hızını arttırma, iki nüfus artış hızını azaltma, üç nüfusun niteliğini iyileştirme amacıyla uygulanan üç çeşit politika vardır. Aşağıdakilerden hangisi bu nüfus politikalarını uygulayan ülkeler, ülkeler doğru verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar nüfus politikalarını uygularken şöyle demiştik. Nüfus artış hızını arttırma genellikle gelişmiş ülkelere ait özelliktir. O yüzden birinci öncülde bir gelişmiş ülke arayacağım. Japonya olabilir, Rusya olabilir, Çin'i biraz eleyelim, Hindistan'ı ve Avustralya olabilir. Şıklar doğrultusunda gidiyoruz bu şekilde. Nüfus artış hızını azaltma. Nüfusu çok fazla, ekonomiye çok fazla yükü var, milli gelir düşük olan gelişmemiş ülke lazım. Orada da arkadaşlar Hindistan ve e, Çin olabilir. Baktığımız zaman e, son olarak o zaman nüfusun niteliği ve iyileştirme burada şıkkımızı belirleyecek. Nüfusun niteliğini ve iyileştirme yapan ülkeler genellikle Güney Afrika, Arjantin, Türkiye gibi orta seviyeli ülkelere dikkate almak lazım. Onun için de Güney Afrika Cumhuriyeti'ni vermiş mesela biraz önce saydığım ülkelerden. O zaman öncüllerde Japonya, Hindistan ve Güney Afrika kavramı ön planda.
on üçüncü sorudan devam ediyoruz. Aşağıda verilen olaylardan hangileri oksijen döngüsü sırasında atmosferdeki oksijen miktarının azalmasına neden olur? Arkadaşlar su buharının fotolize uğraması, yani H iki O güneş ışığıyla beraber bölünür. Böylelikle bir oksijen üretilir. Burada oksijen üretim durumu var. Fotosentezde oksijen üretim durumu var. Üretim yapılıyor. Olaya. Orman yangınında arkadaşlar karbon açığa çıkıyor, oksijen tüketiliyor. O yüzden azalmış oluyor. Solunum esnasında azaltmış oluyoruz. O zaman doğru cevap oksijen azalmasında üç ve dört diyoruz arkadaşlar, Edirne. Hemen on dördüncü sorumuzdan devam ediyoruz. Bu tabloyu derste, derslerimizde çok yapmıştık arkadaşlar. İfade edeceğiz. Şimdi burada yer, canlıların yeryüzünün dağılışını etkileyen faktörler demiştik. Özellikle ben sizlerle beraber derslerimde paleocoğrafyaya çok vurgu yapmıştım. Bunun sadece iki tane özelliği vardı. Biri kıtaların kayması, bir diğeri ise iklim değişimiydi. Buna çok vurgu yapmıştım. İklim değişimi. Biyolojik zaten canlı demektir biyoloji. Diğer canlılar diyor. Buna da insan kaynaklı olarak e, insan ve diğer canlılar diyoruz arkadaşlar. Fiziki faktörlerde ise dikkat edeceğimiz ne var burada? Yer şekilleri, toprak verilmiş. Burada en önemli unsuru ifade ederiz biz de iklim. O zaman şıklarda iklim, insan ve iklim değişimini ifade eden bir şık arayacağız. Burada ifade edeceğimiz şıklarda iklim, insan ve iklim değişimi doğru cevap o zaman nedir arkadaşlar? Adana'dır. Evet. Hemen devam ediyoruz sorumuza. on beşinci soru. Buna göre verilenlerden hangileri biyoçeşitlilik üzerinde insanın olumlu etkileri arasında gösterilir? Arkadaşlar, akarsular üzerine barajlar kurarız. Sular altında birçok bölge kalır. Burada ormanlar, önemli bölgelerimiz su altında kalacağı için zararlı etkisi olabilir. Çayır ve meraları sürülerek tarım alanlarına dönüştürdüğümüz an, işte arkadaşlar bu sefer çayırdan beslenen hayvanlara biz ne yapmış oluruz? Kötülük yapmış oluyoruz. Bunun dışında arkadaşlar e, bu sefer çayır bir nevi erozyonla toprağı tutuyordu. Erozyona da bir açık davetiye göndermiş oluyoruz. Bu da bir zarar diyebiliriz. Doğal koruma alanları oluşturulması mantıklı. E, doğal koruma alanlarıyla bir bölgenin tahribatını ne yapabiliriz? E, engelleyebiliriz. Örnek Milli Park mesela. Milli parklar falan oluşturuyoruz. O yüzden doğru cevap sadece burada nedir? Bursa diyoruz.
on altıncı sorudan devam edelim. Tablodaki işaret, işaretlemelerden hangileri yanlış verilmiştir? Şimdi arkadaşlar tabloda yıldırım, volkanik faaliyetler sonucu nitrit nitrat olayı azot döngüsünden örnek vermiş. Burada doğru bir ifade. Deniz hayvanlarının kabuk oluşumu da kullanılır. Arkadaşlar burada genellikle karbonu demesi lazım. Yani şu e, ifade olması gerekiyordu. Yanlış iki. Besin maddelerinin yakılmasında tüketilir. Oksijen döngüsü demesi gerekiyordu. Burada da bir yanlışlık var arkadaşlar. üçü aldım. Buharlaşma hidrosferden atmosfere doğru su döngüsü doğru bir ifade. Ölen canlıların çürümesiyle açığa çıkar diyor. Karbon doğru bir ifade. Öyleyse burada da yanlış verilmiştir dediği için arkadaşlar doğru cevabımız nedir? iki ve üçtür. Evet. on yedinci sorudan devam edelim. Su ekosistemleri denizel su ve karasal su ekosistemleri olmak üzere ikiye ayrılır. Aşağıdakilerden hangisi karasal su ekosistemleri arasında gösterilemez? Arkadaşlar, karaların üzerindeki su kütlelerine baktığımız zaman nehirler kara üzerinde akış gösteren su kütleleridir. Göller karalar üzerinde e, durgun olarak var olan su kütleleridir. Efendim Kızılırmak karalar üzerinde akış gösteren bir su kütlesidir. Göl, Hazar Denizi desek bile biz orayı coğrafik olarak arkadaşlar göl olarak ifade etmemiz lazım. Onu da karalar üzerinde var olan bir e, su ekosistemi. Ama Gine Körfezi Atlas Okyanusu'nun bir parçasıdır. Genellikle denizel ekosistemlere giriyor. Tuzlu sulara yani. Doğru cevabımız Denizli'dir. on sekizinci sorudan devam ediyorum. Buna göre bu alanlarda görülen biyomlar aşağıdakilerden hangisinde yanlış eşleştirilmiştir? Bakıyorum. Biri ben tundra olarak biliyorum, doğru. İkiyi tropikal yağmur ormanları biyomu olarak biliyorum, doğru. Üçü genellikle arkadaşlar savan biyomu on ila yirmi derece enlemlerinde görülür. Ee, burası da o enleme tekabül ediyor. Dördüncü iğne yapraklı ormanlar biyomu sert karasal, özellikle Sibirya ve Kuzey Kanada'da görülür demiştik. Sibirya'ya doğru ifade edilmiş bir dört nolu yer var. O da doğru. Ee, çalı biyomu Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlarda, makiliklerde ifade edilir. Çalı için gerekli alanlar işaretlediğim bölgelere dikkat edelim. Bu bölgelerde özellikle çalı bulunur. Bu çöl biyomunun olduğu yeri çalı diye ifade ettiği için burada çöl var arkadaşlar. Yanlış kabul ediyoruz. Doğru cevap Edirne'dir.
Evet, devam ediyoruz. on dokuzuncu soruda. İnsanların çeşitli faaliyetler sonucu oksijen döngüsüne müdahale edilmiş olur. Bunun sonucunda atmosferdeki oksijen miktarı da azalır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi insanların etkisi sonucu atmosferde oksijen miktarı azalmaz? Evet, bakalım. Nüfusun aşırı derecede artması bunu arkadaşlar ifade ettirebilir. Doğru. Ormanların tahrip edilmesi yine oksijeni etkiler arkadaşlar miktarında. Anız örtüsünün yakılması karbonu arttırır, bitkiye zarar verir. Olabilir. Termik santrallerden çıkan fosillerle karbon miktarı artar, oksijenin miktarında bir azalma olabilir. Ama hidroelektrik santrallerinin arttırılması e, oksijen miktarını azaltmaz. Sadece o bölgede e, su buharı vesaire alanlarda artma olabilir ama oksijenle alakalı bir bilgi değil. Azaltılmasıyla alakalı bir bilgi değil. Denizli burada oksijen miktarı ile alakalı bilgiyi vermiyor. Evet. Yine son sorumuz arkadaşlar, yirminci soruya geldik. Bu sözleşme aşağıdakilerden hangisidir? Sulak alanların korunmasıyla alakalı bir sözleşme iki Şubat bin dokuz yüz yetmiş birde İran'ın Ramsar şehrinde arkadaşlar bu imzalanıyor. Türkiye'de doksan dört yılında bu sözleşmeye imza atıyor ve on dört tane sulak alan bu e, koruma statüsüne giriyor. Biz buna kısaca ne diyoruz arkadaşlar? Ramsar Sözleşmesi diyoruz. Doğru cevabımız Bursa'dır. Evet arkadaşlar, bu haftaki on birinci sınıf denememiz bu kadar.